Çukurova bölgesinde narenciye önemli bir zararlının tehdidi altında. Yetkililer İran, İsrail ve Güney Kıbrıs'ta görünen zararlı için ülkemize ulaşmadan acil önlem alınması konusunda uyarıyorlar.
Konuşmamızda sloganımız tehlike kapımızda.
TMMOB Ziraat Mühendisleri Odası Adana Şube Başkanı Ahencan Tayakısı, bölgeyi tehdit eden narenciye zararlısı turunçgil PSYL'di konusunda yönetim kuruluyla birlikte tehlike kapımızda sloganıyla bir açıklama yaptı.
Turunçgil pirsilinin orijini Asya olup günümüzde Afrika, Kuzey ve Güney Amerika, Okyanusya, Suudi Arabistan'a yayılmış ve Avrupa kıtasında da Fransa'da tespit edilmiştir. Ülkemize en yakın tespit edildiği noktalar ise İran, İsrail ve Güney Kıbrıs'tır.
Hastalığın henüz ülkemize ulaşmadan acilen tedbir alınması gerektiğini belirten Tayakısı, hastalığın görüldüğü Amerika ve Afrika'da milyonlarca ağacın sökülmesine ve milyon dolarlık üretim kayıplarına neden olduğunu belirtti ve acil önlem alınması çağrısında bulundu.
Şüphe emerek beslenir. Direkt olarak bitkiyle beslenmesinin yanı sıra turunçgil
Tayakısı, zararlının ihracatta da önemli sorunlar yaratacağını kaydetti.
ülkemizde kullanılan preparatlarla, zirai ilaçlarla ilaçlama yapıldığında bu sefer ihracatta başımız sıkıntıya giriyor kalıntılardan dolayı. Eğer hastalık bulaşmışsa da o materyallerin mutlaka ve mutlaka sökülüp imha edilmesi gerekiyor.
Üreticinin tanımadığı bu zararlı, yıllardır mücadele ettikleri bir başka turunçgil zararlısı Akdeniz meyve sineğinden daha tehlikeli.
Akdeniz meyve sineğinden daha tehlikeli çünkü ağaçların sökülmesi gerekiyor. Yani hastalık girdiğinde, eğer hastalık bölgeye girerse Adana narenciye bölgesi olmaktan çıkacak.
Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü'nün konu üzerinde çalışmalar yaptığını anımsatan Ziraat Mühendisleri Odası Adana Şube Başkanı Ahencan Tayıkısı, tüm bileşenlerin bilgilendirilmesi gerektiğini de vurguladı.
Burada herhangi bir halkla bir paylaşım yok. Sadece kendi içlerinde yapıyorlar. Burada üretimi yapan kişiler, çiftçilerimiz ya da yani ziraat mühendislerimiz bu konuda yeterli bilgiye sahip olduğunda bunun önüne geçilebileceği kanaatindeyiz.